Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Cry, sizlerle Cry Babies altın serisi açacağız. Bakın böyle. Şimdi bebeğimize bakalım hemen. Şöyle. Evet. Çok güzel. Çok tatlı. Evet, bebeğimize baktık. Şimdi scooter, sc ee, scooter'lar, ay scooter diyorum. Etiketler, scooter'lar yani. Scooter. <laughs> Scooter. <laughs> Şuradan hemen bebeğimin hangisi olduğuna bakalım. Arkadaşlar. Evet. Bizimki en tatlısı. Bakın arkadaşlar, bizimki bu. İşte. İşte bizimki şu arkadaşlar. Bakın. Şu. Şu. Çok tatlı değil mi? Şimdi bunu patlatacağız. Hadi bakalım. Bakalım ne çıktı. Ay çok güzel bir emzik çıktı. Altın. Çok güzel bir emzik bu. Şurayı da mı patlatsak acaba? Burada bir şey. Aa, bir sürü şey var. Çıktı. Neymiş bu? Bilezik. Oy, çok tatlı. Ama bileziği de benzemiyor ki. Ayak şey mi acaba? Bilezik herhalde. Evet, bileziğimizi şöyle bir kenara koyalım. Şöyle çıkan aksesuarları. Bir de patlattım. Bakalım ne çıktı. Ne çıkmıyor. Ay bir tane daha emzik. İki tane emziğimiz oldu. Ama arkadaşlar ben en çok beğendiğim emzik bu. Çok güzel. O çok güzeller. Hadi çıktı. Çık, çık, çık. Çık, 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 çık. Allah çıkmıyor. Aa, çık diyorum. Heh, çıktı. Bakayım ne çıktı. Arkadaşlar ne çıktı? Şöyle bir şey çıktı. Anlamadım. Bakın şöyle bir şey. Şöyle. Ama ne tam olarak anlayamadım. Şurayı da patlatalım hemen. Aa, burada biberon var arkadaşlar. Çünkü zor açıldı ve göründü. Ne çıkmıyor oraya. Heh. Çıkıyor.
Yanarım aşk ile. Çok güzel bir biberon çıktı. Görüyorsunuz. <laughs> Çok güzel bir biberon çıktı. Neymiş? Da. Şöyle neymiş ya? Anlayamadım. Arkadaşlar bir tencere çıktı. Şöyle normalde arkadaşlar bu böyleydi. Böyleydi. Ama şöyle tencere olarak da kullanabiliriz. Çok güzel. Evet, bebeğimiz çok tatlıymış. Yanarım, yanarım aşk ile yanarım. Kimseye söyleme. Alemi, alemi yazdırdım. Burada da bir şey var arkadaşlar ama ne olduğunu tam olarak anlayamadım. Acaba ne var? Ne o ya? Hiç anlamadım. Sanırım taç bu da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu taç gibi bir şey. Taç değilmiş. Ama ona benzer bir şey. Anlayamadım. Ama zaten taç olmaz değil mi? Ne bu ya? Şöyle bir şey mi acaba? Ne bu? Anlamadım. Evet. Böyle bir şey çıktı. Çok tatlıymış. Bunlar da neymiş? Evet. Şunu komple çıkarıyorum arkadaşlar. Ama çıkarsa tabii ki. Çıkmıyor ki ya. Çıkarayım. Heh. Çıkıyor şimdi. Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Çıktı. Çıktı, çıktı, çıktı. Çıktı, çıktı. Çıktı vallahi. Çıktı. Arkadaşlar biraz zor çıkıyor bunlar. Bedava bilet. Bedava bilet. Sen ne güzel şeysin. Bedava bilet. Bedava bilet. Sen ne güzel şeysin. La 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 li la la li la li li la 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 li la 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 li la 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 lu la hey hi la la hilet la la hilet hele güzel heysin la la hilet la la hilet sen helü hel heysin helala hilet helala hilet. Bedava cilet, bedava cilet, sen ne cilet şeysin. Bedava cilet, bedava cilet, sen ne cilet şeysin.
Yanarım yanarım aşk ile yanarım. Şimdi arkadaşlar bunları koyacağım. Kocaman. Ay, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kaç. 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 Gidelim dinozoru bulmaya. Ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma, korkma. Hadi tüm gücünü topla, topla. Arkadaşlar bakın bebeğimiz çirkin. Çok güzel. Ama içinde su yok tabii ki de arkadaşlar. <laughs> Bu bebeğimiz çok tatlı değil mi? Şimdi şu emziğiyle takalım buna. Arkadaşlar sizce bu emzik mi daha güzel oldu? Yoksa bu emzik mi? Yorumlara yazın. Ama ben ben en çok bunu beğendim. Siz hangisini beğendiyseniz o yorumlara yazın. Görüşürüz. Hadi bay bay. Of. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve